Evde Tamir Et kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere bulaşık makinelerinin temizlikleri nasıl yapılır onu göstermek istiyoruz. Elimizde Porçöz marka bir bulaşık makinesi temizleyicisi var. Nasıl kullanılır, ne sıklıkla kullanılması gerekir onları açıklamak istiyoruz. Evet, elimizde uygulamada göstereceğimiz makinamız Siemens iq300 modeli. Bunu diğer markalarda da nasıl yapılabilir, nelere dikkat etmek gerekir onları göstermek istiyoruz. Öncelikle Siemens iq300 modelimizde temizlemek için bir menümüz var. Menümüze bastığımız zaman menüye basıp ardından start'a bastığımız zaman işlem başlamış oluyor. Diğer bir markalarda da kullanmak istersek onlarda da 65 derece veya üzeri 70 derece menülerine basıp çalıştırdığımız zaman bu işlemi tamamlamış oluyoruz. Önce kapağımızı açalım. Alt bölmeyi açıyoruz. Ardından bulaşık makinesi temizleyicisinin kapağını açmıyoruz. Sadece üzerinde bir bant var. O bantı söküyoruz. Bantın altındaki bölümde mum tarzı bir malzeme var. O malzeme makine çalışmaya başladığı andan itibaren eriyor ve içindeki kimyasal makineye geçiyor ve temizleme işlemi başlıyor. Bantı çıkardıktan sonra bu şekilde tabak koyma bölümüne koyup rayı kapatıyoruz. Ardından açma kapama tuşuna bastıktan sonra temizleme bölümüne basacağız ve start verip işlemin başlamasını sağlayacağız. Bu menü eğer yok ise 65 veya üzeri 70 derece gibi derecelere basıp start verebilirsiniz ve işlemin tamamlanması için bu şekilde başlatmış olabilirsiniz.
Siemens iq300 modelimizdeki menümüze bastıktan sonra ışıklar sönüyor. Bunun için özel bir program yapılmış ve 1,5 saat bu işlemi devam ettiriyor ve makinamız filtrelerini kimyasal ile temizlenmiş oluyor. Start'a basalım ve işlemimizi başlatalım. Şu an işlem başladı. 1,5 saat boş olarak makine kendini yıkayacak. O ilaç dediğim gibi kendini mum sıcaklıktan eriyip kimyasal akacak ve boş makinede yıkanıp filtrelerin temiz hale gelmesini sağlayacak. Bu işlemi Porçöz'ün arkasında yazan talimatlara göre ayda bir sefer yapılması öneriliyor. Makineyi eğer çok kullanıyorsanız bir sefer ama az kullanıyorsanız 2 ayda bir, 3 ayda bir sizin tercihinize kalmış olarak yapabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hayırlı günler.